Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali İsrâ sûresi otuz bir ile kırk beş ayet. Bölüm üç. Bismillahirrahmanirrahim. İsrâ sûresi, El İsra, otuz bir. Geçim endişesi ile çocuklarınızın canına kıymayın. Biz, onların da sizin de rızkınızı veririz. Onları öldürmek gerçekten büyük bir suçtur. otuz iki. Zinaya yaklaşmayın. Zira o, bir hayasızlıktır ve çok kötü bir yoldur. otuz üç. Haklı bir sebep olmadıkça Allah'ın muhterem kıldığı cana kıymayın. Bir kimse zulmen öldürülürse, onun velisine, hakkını alması için, yetki verdik. Ancak bu veli de kısasta ileri gitmesin. Zaten, kendisine bu yetki verilmekle, o, alacağını almıştır. otuz dört. Yetimin malına, rüştüne erinceye kadar, ancak en güzel bir niyetle yaklaşın. Verdiğiniz sözü de yerine getirin. Çünkü verilen söz, sorumluluğu gerektirir. otuz beş. Ölçtüğünüz zaman tastamam ölçün ve doğru terazi ile tartın. Bu, hem daha iyidir hem de neticesi bakımından daha güzeldir. otuz altı. Hakkında bilgin bulunmayan şeyin ardına düşme. Çünkü kulak, göz ve gönül, bunların hepsi on edinme, sonra kınanmış ve Allah'ın rahmetinden uzaklaştırılmış olarak cehenneme atılırsın. kırk. Ey müşrikler! Rabbiniz, erkek çocukları sizin için ayırdı da, kendisi meleklerden kız çocuklar mı edindi? Gerçekten siz, vebali, çok büyük bir söz söylüyorsunuz. kırk bir. Biz, onların akıllarını başlarına toplamaları için bu Kur'an'da çeşitli ikaz ve ihtarları türlü şekillerde tekrar ettik. Fakat bu, onlara daha da kaçıp uzaklaşmaktan başka bir şey sağlamıyor. kırk iki. De ki, eğer söyledikleri gibi Allah ile birlikte başka ilahlar da bulunsaydı, o takdirde bu ilahlar, araştırmanın sahibi olan Allah'a ulaşmak için çareler arayacaklardı. kırk üç. Allah, onların söyledikleri şeylerden münezzehtir, son derece yücedir ve uludur.
kırk dört. Yedi gök, yer ve bunlarda bulunan herkes onu tesbih eder. Onu övgü ile tesbih etmeyen hiçbir şey yoktur. Ne var ki siz, onların tesbihini anlamazsınız. O, halimdir, bağışlayıcıdır. kırk beş. Biz, Kur'an okuduğun zaman, seninle ahirete inanmayanların arasına gizleyici bir örtü çekeriz. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.